Bir anlık sinirle yaptığınız en kötü şey neydi? Ailem terzi ve eskiden evde çok fazla kumaş kesim işi yapıyorlardı. Bu sebeple evde sürekli şu ağır endüstriyel makaslardan olurdu. Bir gün sekiz dokuz yaşındayken abim beni çok kızdıracak bir şey yapmıştı. Ben de o makaslardan birini elime geçirdiğim gibi abime fırlatmıştım. Birkaç milim farkla sağ gözünü ıskaladım. Neredeyse abimi kör ediyordum, hatta öldürüyordum. Üzerinden yirmi beş yıl kadar geçmesine rağmen bunu unutamıyorum. on sekiz yaşındayken bir şantiyede kazı işine girdim ve ekskavatör kullanmayı öğrenmeye başladım. Birkaç sene boyunca çeşitli projelerde çalışıp kendimi geliştirdim ama hala tecrübeli operatörler gibi toprağı yeterince hızlı kazamıyordum. Bir gün ekskavatörü yanlış yere park ettiğim için şantiye şefinden çok ciddi azar yedim. "Şu aleti düzgün kullanmayı öğren ya da kendine başka iş bul" dedi bana. Ben de o sinirle araca atladım ve gerekli alanı aşırı hızlı kazmaya başladım. O kadar kontrolsüzce hızlı kazdım ki sonunda şehri besleyen